Şimdi de Altın Kalem ödülünü alan Doçent Doktor Cihat Yaycı ile beraberiz. Yaycı ile beraberiz. Üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum ödülünüzden dolayı.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Cihat Bey, e, şimdi önce tabii sizi biz tanıyoruz. Ama hani belki tanımayan e, vatandaşlarımız olabilir. Biraz kendinizden bahsedin ama tabii ki bu ödülü almanıza vesile olan eserinizden de bahsederseniz sevinirim.
Evet. Evet.
Buyurun efendim.
Ben Müstafi Amiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Mavi Vatan haritasının çizeri, Mavi Vatan Doktrininin yazarı, Libya, Türkiye Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Anlaşması'nın da e, mimarıyım.
Bizim de onur kaynağımızsınız.
Fikri. Estağfurullah. Estağfurullah. Altın Kalem Ödüllerinden ben Uyan Türkiye'm isimli kitabımın değerlendirilmesi neticesinde Altın Kalem Ödülü aldım. Bunda da çok da mutlu oldum. Büyük de onur duydum. E, layık görenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Bu Uyan Türkiye'm kitabı hakikaten Türkiye'nin uyanması için yazılmış bir kitaptır ve ben bütün kitaplarımdan bugüne kadar hiçbir kuruş geri elde etmedim. Hepsi ya Türk Silahlı Kuvvetleri Dayanışma Vakfı'na, ya Mehmetçik Vakfı'na, ya Deniz Müzesi'ne ya da Gençlerin Burs Fonu'na bağışlıdır. O yüzden alırken de çekinmeyin.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun.
Sizi tanımak, yan yana olmak benim için bir onurdu.
O onur bana ait efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. Başarılarınızın devamını ama daha da önemlisi çalışmalarınızın devamını arz ediyorum.
Sağ olun. İnşallah. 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 Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.